Gel aman aman abalam. Deyir əzizim mehriban ey vəfadar oğul qardaş da qardaşı beləmin arar get yalan dünya. Ey, ey, her yandan kesildi umut yollarım. Adam kardeşini belemin arar get yalan dünyana ay bala. Eman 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 eman. Kardeş ey, karlı dağdan kardeş ey, belə xasta göynün ar istəyər. Ama benim göynüm kardeşine balay, balay, balay. Get yalan dünya. Nay bal.
Gel aman aman ay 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 balım. Sever oynar dağ üstüne dağ düştü. Geçtin ömrüm şita geldi çağ düştü vay balım. Hani hani kardeşim bana saçlarıma ağ düştü ölürüm ay balam ay balım. Geçti benden atokun geçti benden azalım. Ben merde köprün oldum ne mert de geçti benden aman aman aman.
Sevgili seyirciler, Kars demek ozanlar yurdu demek, aşıklar otağı demek, yaşayan bir kültür demek. Burada edebiyat var, saz var, söz var, şiirin ve sanatın üstadları var ve bizim aşıklık geleneğinin en çok yaşatıldığı yerlerin başında Kars geliyor. O kültür bugün de yaşıyor. Şu anda Kars'ın tam merkezinde Aşıklar Otağı'ndayız. Burası üç yıl önce hizmete açılmış ve e, duvarlarına baktığımızda pek çok üstadları görüyoruz. Aşık rahmetli Murat Çobanoğlu'nu, e, Aşık Sabri Şimşekoğlu'nu ve diğer bütün üstadlarımızı görüyoruz ama en tepede de aşıklık, aşıklık geleneğinin çok önemli bir ismi, bir üstad, gerçekten büyük bir ozan, büyük bir şair, bir gönül adamı, bir tasavvuf adamı Aşık Şenlik Baba'yı görüyoruz. Ve o kültür bugün de yaşıyor ama e, elbette ki bu konuda e, benden ziyade söz söyleyecek çok değerli üstadlarımız var burada. Çok değerli aşıklarımız var, büyüklerimiz var. Şimdi onları kısaca hem tanıtmak istiyorum hem de bu konuda duygularını, düşüncelerini sormak istiyorum. Ve e, Çok değerli bir kültür adamımız, diplomatımız Yener Kazak Bey'den başlamak istiyorum. Yener Bey, e, aşıklık geleneği, Kars'ta aşıklık geleneği dediğimiz zaman ne anlıyoruz, ne söylemek lazım? Bu konuda sizin düşüncelerinizi özellikle merak ediyorum.
Evet, teşekkür ederim.
Buyurun.
Ee, aşıklık geleneği e, gerçekten de Kars'ın e, kültürel yapısının oluşmasında son derece önemli bir yere sahip. E, bu gelenekle biz dilimizi yaşatıyoruz. Bu gelenekle yemeklerimizi yaşatıyoruz. Bu gelenekle folklorumuzu yaşatıyoruz. Bu geleneklerle gelenek geleneğin yaşaması sayesinde e, halk bilimini yaşatıyoruz. E, ve e, sazımızla, sözümüzle işin içinde e, bir e, müzik aletini çalmak, söylemek ve dinlemek bir zevkini tatmin ediyoruz. Ama bunu yaparken o güzel Türkçemizin, bu yöremize özgü Türkçenin yaşamasını, yeniden kendini yaratmasını da sağlamış oluyoruz. Genç nesillere, yeni kuşaklara, geldiği noktaya, geçmişine, atalarından, cedlerinden gelenleri alabilmesini sağlayan en önemli bir yoldur aşık geleneğinin sürmesi. Aşık geleneği ayrıca da Türkiye'deki, Kars'taki aşık geleneği Türkiye'de tamamen nevi şahsına münhasır süren ve gelenekselliğini, en önemlisi bence budur, gelenekselliğini de koruyan bir e, yapıdadır ve iyi ki yaşıyor. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum. Evet, yine yanımızda değerli bir üstadımız var. Sultan abi var. Efendim, şimdi üç yıl önce Kars'ta güzel bir gelenek başladı. Çobanoğlu Aşıklar Bayramı başladı. Bu gelenek bugün de devam ediyor bildiğim kadarıyla. Ee, bu geleneğin başlamasında sizin de emeklerinizin, gayretlerinizin olduğunu ben biliyorum. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
İzniniz olursa ben şöyle bir Kars'ı e, iç kıta şiirle anlatayım size. Çünkü o yarışmalara perde açılırken okuduğum şiir. Ben Gazı Kars bende şehitler yatar, Kars'tan selam olsun Anadolu'ya. Serhat'ın bağrında yiğitler yatar, Kars'tan divan gitsin Anadolu'ya. Ben de Şenlik Çobanoğlu yolu var, sen de Sümman Emrahların kolu var. Dilde Karacaoğlan Barakdalı var, Kars'tan İrfan gitsin Anadolu'ya. Ben de Koçaklama dilde söylenir, sen de Veysel Bozlak telde söylenir. Ben de hoş gelişler ilde oynanır, Kars'tan Sultan gitsin Anadolu'ya.
Böylece başta rahmetli Çobanoğlu olmak üzere bütün ozanlarımızın, üstadlarımızın da ruhunu şad etmiş oluyorsunuz.
Evet. Tabii Sayın Güven Yıldız tabii. Hepsinin üstadların ruhu şad olsun tabii. Tabii. Ruhları şad olsun. Benim ustadım e, Gülistan Çobanoğlu'dur. Mehmet Hicrani'dir. Ben onların dizinin dibinde aldım bu şeyi, kültürü.
Tüm, tümüyle programlarımız oldu, sohbetimiz oldu, çalıştık. Ruhları şad olsun hepsinin. Bize bu kültürü, o büyük Şenliği Baba'nın emanetini onlar getirdiler.
Evet, Günay Yıldız gerçekten önemli bir isim. Çünkü bu kültürün yaşatılmasında e, gerçekten sabırla, gayretle, fedakarlıkla ve ısrarla e, Kars'ta bulunarak bu kültürün yaşatılmasına büyük emek sarf ediyor, gayret sarf ediyor. Sazı onun her şeyi.
Evet.
Halk aşığı halk kültürünü, halk geleneğini, örfünü, adetini sazıyla, sözüyle şiirleştirip halka sunan insandır. Halk ne, ne yapar bu şiirlerde? Burada vatan sevgisi var. Ee, burada tabiat sevgisi var, millet sevgisi var. Burada kahramanlık var, burada milli duygu var. Bu çok önemli.
Sevgi var, vatan aşkı var, insan aşkı var, her şey var.
Aşkı var, evet. Her şey var.
Değil mi?
Aşık bunların hepsini şiirlerinde insanlara ulaştıran bir vasıtadır. Deyir belən aslın asaleti var olan kişi yerişsə devlete vara yaxşıdır. İllaçsız mümkünsüz darda qalanın eyləsə dərdinə çarə yaxşıdır. Ay balay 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 balay.
Yanımda çok değerli bir hocamız var. Bir belediye başkanı ama ben e, e, onu hep hocamız olarak gördüm. Tarihe, edebiyata, şiire, sanata, söze, kültürümüze yakınlığıyla tanıdım sevgili Esat hocamız. Hocam siz neler söyleyeceksiniz bu aşıklık edebiyatı, sazımız, sözümüz, türkülerimiz hakkında neler söyleyeceksiniz?
Aşıklık belki vecize, belki şey olacak, haddimi aşmış olurum ama aşığını sahip çıkmayan uşak olur. Çünkü aşıklık bizim Dede Korkut'tan beri orduların hükmettiği güçleri, kuvvetleri mısrasında, sazında, sözünde taşımış olan kuvvetlerdir. doksan üç e, harbi gibi bir kırk yıllık felaketi yaşadığımız zaman sırada bir aşık şenliği Kars'ta olmasaydı telafisi mümkün olmayan bir boşluk olurdu. O sazıyla kırk yıl bu milletin ruhunu beslemiştir. Şenlik Baba hiçbir şey yazıp söylemese dahi doksan üç koçaklaması başlı başına bir o günlerin İstiklal Marşı'dır. Kars aşı otağıdır. Bu otağı her zaman hepimizin yaşatmamız lazım. Aşıklarımızı da yalnız koymamamız lazım. Onlara kol kanat olmamız lazım. Onları garip bırakmamamız lazım. Aşık sevdalısı, saz söz e, müptelası benim köylüm, emekli bir albay, şair albayın bir şiiri var. Askeri lisede okurken de bin dokuz yüz otuz dokuz yılında yazmıştır. Onu izninizle kısaca.
Buyurun hocam.
Diyor ki, karşılaştığın herkese Kars'ı methetmen gerek. Çünkü methedecek her güzellik Kars'tadır. Seyir, seyran, zevk, sefa, bayram dersen o her gün, hakiki dost, hoş sohbet, mert insanlar Kars'tadır.
Evet, e, hocam sağ olsun çok güzel bir şiirle bizi mest etti. Gönüllerimizi fethetti. İsterseniz şiirle sürdürelim. Yine yanımda çok değerli bir hatip var. Muhteşem sesiyle, yorumuyla pek çok etkinliklerde e, bizleri heyecanlandıran çok değerli bir isim Kemal Bey. Ve e, ben özellikle Kemal Bey'den Sarıkamış'la ilgili bir şiir okumasını rica ediyorum. Çünkü Kars dediğimiz zaman destanlar şehridir, aşıklar şehridir, e, evliyalar şehridir ama aynı zamanda kahramanlar yatağıdır Kars ve Sarıkamış da bunun artık anıtlaşmış, anıtlaşmış bir e, bölgesidir, şeklidir. Şimdi isterseniz bir Sarıkamış şiiri okuyalım. Hem Sarıkamış şehitlerimizin ruhunu şad edelim hem de diğer bütün şehitlerimizi anmış olalım. Buyurun.
Teşekkür ediyorum e, Sayın Türksoy. Buyurduğunuz gibi Sarıkamış bizim e, binlerce şehidimizin mekanı olan ulvi bir mekan aslında. Tabii bizim demin üstadlarımız, hocalarımız buyurdular. Halk edebiyatımız o kadar zengin, o kadar e, birikime sahip ki Sarıkamış harekatı yapıldığı anda e, çok sayıda o dönemde askere, asker yolu gözleyenler çok güzel ağıtlar yakmışlar. Gidip de dönmeyen evlatları için. Aslında bizim şiir geleneğimize baktığımız zaman tarihimiz de ortaya çıkıyor. Yani o kadar çok ayrıntılı tarih yazmaya vesaireye belki gerek yok. Ama yaşananları şiirler çok güzel özetlemiş, ağıtlar çok güzel özetlemiş. Gerisi tabii Mehmet'im şehit olduktan sonra, yüz binlerce insan şehit olduktan sonra tarih belki teferruat kalıyor, insanlık belki teferruat kalıyor, geride bir şehitlik mertebesi kalıyor. Bunları ifade eden kısa bir şiirim var, onları sizlerle paylaşmak isterim. Ayazdı, geceydi, tipi boran karla karıştı. Allahu Ekber dağlarında, şehitlik mertebesinin doruklarında yüz bin Mehmet'im tetikteydi. Çıldırmıştı kar, kar üşüyordu. Mehmet'im yaman, Mehmet'im kor yürekti. Birlikler sıra sıraydı, gözler buza kesmişti, eller buza belenmişti. Yamandı Sarıkamış, yamandı açlık ve soğuk. Ancak ve ancak Mehmet'im şehit düşüyordu. Gerisi yalan, gerisi tarih, gerisi beşeriyet, gerisi beşeriyet.
Hey hey! Ayvaz gelir öz elinden, Ayvaz gelir öz elinden, keleşe sansın.
Çifte kılıç var elinde, çifte kılıç var elinde. Bu gelen ayvaz, bu gelen le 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 le. Ayvaz bu gelen.
Serhat Kars'ımız bir tarih şehri, bir medeniyet şehri. Burada çok büyük medeniyetler gelip geçmiş. Elbette ki Osmanlı medeniyeti, Selçuklu medeniyeti ve ondan önce pek çok medeniyete ev sahipliği yapmış önemli bir şehrimiz. Şimdi Kars tarihini, kültürünü Vedat Bey'den dinlemek istiyoruz. Vedat Bey, Kars deyince siz öncelikle ne anlıyorsunuz? Tarih deyince, Kars deyince aklınıza neler geliyor?
Kars deyince on bin yıllık yazılı kaya resimlerinden günümüze bu bölgede yaşayan çok kültürlülük aklıma geliyor. Yedide birini biz henüz bildiğimiz bir kültür zenginliğinin yedide altısı henüz keşfedilmiş değil. Bizim de yapmış olduğumuz bu süreç içerisinde e, maalesef okul kitaplarında, tarih kitaplarında olmayan ama devletin kitaplarında, arşivlerinde, Genelkurmay arşivlerinde olan birçok kültürü biz bağrımızda yaşıyoruz. Bunu iki örnekle taçlandırmak lazım. Anadolu'da ilk cumhuriyeti kuran ilk başkent Cenubi Garbi Kafkas Cumhuriyeti adıyla taçlandırılmış bir cumhuriyetin çocuklarıyız biz. Ne mutlu bize ki biz Ulu Önder Atatürk'ün kurduğu cumhuriyetin ilk ışıklarını doğudan biz aydınlatarak vermişiz. Bu bizim için çok önemli. Dünya İslam alemi üzerinde ilk cumhuriyet Azerbaycan Cumhuriyeti ama Anadolu'da kurulan ilk cumhuriyet Cenubi Garbi Kafkas Cumhuriyeti, başkenti de Kars.
Vedat Bey, sizin yaptığınız pek çok araştırma var ama benim aklımda kalanlardan biri, en çok aklımda iz bırakanlardan biri Malakanlar. Biraz önce çok kültürlülükten, farklı kültürlerden bahsettiniz ve Kars'ın önemli renklerinden biri de geçmişte Malakanlardı. Malakanlar hakkında neler söyleyeceksiniz?
Malakanlar bu bölgeye geldikleri zaman doksan üç Harbi dediğimiz süreç içerisinde Çarlık Rusyası tarafından zorla bu bölgeye sürülmüş savaş karşıtı bir toplum. Onların dini inançlarında kiliseye gitmek yok. Papaza tapmak yok. Haca tapmak yok. Domuz eti yemek de yok. Dolayısıyla bu büyük Müslüman halkıyla beraber çok iyi bir şekilde diyalog kurup komşuluk ilişkilerini sürdüren insanlar. Rus istilası, Ermeni istilası sonucu içerisinde savaşa katılmayan, savaşa karşı olan bir toplum bu bölgede derin izler bırakmışlar. Son göç bin dokuz yüz altmış iki yılda Stavropol bölgesine doğru olmuş, Rusya'ya doğru. Şimdi bizim araştırmamızın detayında o bölgede Türkçe konuşan, Kars doğumlu, Birbirleriyle evde bile Türkçe konuşan insanlar var. Ama yetmiş yaşın üzerindeki bir grup bu. İkinci jenerasyon maalesef Türkçe bilmiyor. Bizim araştırmalarımızın özünde de bu grubun, e, Türkçe konuşan bu grubun elli yıl önceki kafasında, hayalinde bu bölgede neler hissettiği, Münir Nurettin Selçuk'tan şarkılar, horaveller, maniler, bizim unuttuğumuz bir sürü bizim değerlerimizi onların sayesinde biz öğreniyoruz. Onları belgesel olarak ben uluslararası boyutta bir çalışmalarım oldu. Belgesel olarak bunları belgeledik. Bizim için onları turizme katarak bu bölgedeki turizm sektörünü hareketlendirmektir bizim asıl amacımız.
Hele nenne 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 nenne. Gurbet elde köyüm geldi.